Değerli kardeşlerim, bizler bu dünyadayız ve bu dünyada da yaşamaya çalışıyoruz. Bu dünyanın sıkıntılarını görmemize rağmen yine yaşamayı arzu ediyoruz. Dünyaya aldananlarımız var. Halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere ölümü çokça anmamızı tavsiye ettiği hadis-i şerifler var. Ve şöyle buyuruyor: Eksiru min zikri hâzimil lezzat. Lezzetleri bıçak gibi kesen ölümü çokça anın buyuruyor. Yani öldükten sonra gideceğimiz yeri, ölümü hatırladığımız zaman daha az hata yapmaya çalışırız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir ziyaretini bizlere tavsiye ediyor. Çünkü o size ahireti hatırlatır buyuruyor. Bizler de kıymetli kardeşlerim, ölümü hatırlayacak olursak, öleceğimizi bilecek olursak, öldükten sonra gideceğimiz yeri hat, hatırımıza, e, hatırımıza tutacak olursak, e, daha düzgün yaşamaya, daha güzel kul olmaya gayret ederiz. Ama adam diyor ki zaten bu hayata bir defa gelmişim, istediğim gibi ben yaşarım demesi bunun ahirete olan inancının zayıf olduğunun alametidir. Halbuki ben bu dünyaya bir defa geldim, bu dünyaya Allah'a kul olmak için geldim. Ben burada kulluğumu güzel bir şekilde yaparım. Yarın öleceğim. Öldükten sonra Allah Teala'ya hesap vereceğim. Yüzümün akıyla bu e, imtihandan çıkmak istiyorum. Allah Teala'nın rızasına ermek, cennetiyle, cemaliyle müşerref olmak istiyorum diye bir Müslümanın her zaman düşünmesi, yani ölümü gün içerisinde mutaaddit kereler düşünmesi gerçekten de önemlidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.